Sağ ol. Nasıl söyleyeceğiz şimdi biz Hayat'la Berkay'a? Ya bir dakika, biz niye söylüyoruz ki? Haltı yiyen kendisi, gitsin kendisi söylesin. Bir şey demeyecek misiniz?
Cinayetleri çözmeye bir adım bile yaklaşamadık.
Ne adımı ne yaklaşması ya. Elimizde doğru düzgün bir şüpheli bile yok. Baksanıza.
Ece'den ses çıktı mı?
Yok. Hala raporu bekliyoruz.
Şu ilişki meselesi yüzünden mirasla ilgili teorin de çöktü. Zeynep'ten haber yok mu?
Ya bu ipleri incelemek bayağı zaman alan bir şeymiş. Kız uğraşıyor.
Neyse şu dosyaları tekrar bakalım. Belki gözden kaçırdığımız bir şey olmuştur.
Tamam.
Selim. Selim. Selim.
Hoppa. Hoppa. Ne oldu? Sabah mı oldu ya? Of.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Sen nöbette miydin?
İşimi bitirmeden çıkmak istemedim başkomiserim.
E ne oldu? Bitti mi bari?
Katili buldum.
Kimin katili?
Neval'inkini.
Nasıl buldun?
Alkım'ın odasından alınan iplerden.
Al işte. Ya ben gidip şunu bir benzeteyim. Ben de kendime gelirim, ayılırım herhalde, değil mi?
İyi de katil Alkım değil ki.
Zeynep istersen baştan al, yoksa böyle akşama kadar devam edecek yani.
Şimdi Alkım'ın odasından alınan ipleri tek tek inceledim. Ve hepsi de Neval'in boğulma izleriyle tutuyor.
Tamam. Bunu biliyoruz zaten.
Ama birinin üzerinde 9 santim boyunca Neval'in DNA'sını tespit ettim. Yani boğulduğu ip.
Ya katil?
Neval'in DNA'sının bulunduğu alandan ipin bir ucuna doğru 11 santim, diğer ucuna doğru 13 santim, sonra da birinde 5, diğerinde 4 santim boyunca başka birinin DNA'sı vardı.
Kimin olduğunu bulabildin mi?
Hayat'ın.
Ben böyle olsun istemezdim. Aksine onu çok severdim.
Peki neden yaptınız?
Alkım'la birlikte olmaları imkansızdı. Söyledim ama beni dinlemedi.
Kardeş olduklarını biliyor muydunuz?
Evet.
Masar mı söyledi?
Hayır.
Peki nereden öğrendiniz?
Tesadüfen kasanın içinde bir dosyada buldum.
Babalık testiydi. Sonuç pozitifti. Önce Alkım ya da Ayda için yaptırmış olabileceğini düşünüp kızdım. Ama sonra vasiyeti buldum. Her şeyi yazmıştı. Neval onun kızıydı. Şok olmuştum. Ne yapacağımı bilemedim. Mazhar beni aldatmıştı. Hem de en yakın arkadaşımla. Üstelik bir de çocukları vardı. Önce Berkay'la konuşmayı düşündüm. Ama yapamadım.
Kimseye söyleyemediniz mi?
Kime söyleyebilirdim ki? Beni aldatan kocama mı? Yoksa çocuklara mı? Hep içime attım. Ama o gün Neval bize gelmişti. Alkım ve Ayda ile havuza girdiler. Üçü de kardeştiler. Ama haberleri yoktu. Üstelik Neval, kocamın ihanetinin canlı kanıtı olarak sürekli karşımda duruyordu. Ve unutmama bir an bile izin vermiyordu. Biraz sakinleşeyim diye dışarı çıkmaya karar verdim. Ve onları gördüm. Şok olmuştum. Defol evimden!
Anne?
Defol dedim sana. Hayat teyze.
Anne nasıl?
Kes sesini! Tek kelime bile duymak istemiyorum. Sen hala burada mısın? Defol!
Anne her şeyi mahvettiğin gibi bunu da mahvettin. Tebrik ederim.
Alkım!
Bırak beni.
Alkım!
Bırak beni. Bekle beni.
Ayda fark etmedi mi olanları?
Hayır, o havuz kenarındaydı. Sonra Neval giderken yanlışlıkla Ayda'nın çantasını almış. Zaten her şeylerini birebir aynı alırlardı. Karıştırmış.
Bu yüzden gün içinde sürekli mesajlaşmışlar.
Ayda çantasını bulamayınca bana sordu. Bilmiyordum. Sonra Neval'le mesajlaşınca gerçeği anlamışlar.
Sonra ne oldu? Alkım geri döndü mü?
Evet, akşamüstü geri geldi. Konuşmaya çalıştım ama beni dinlemedi. Gerçeği söyleyemedim.
Siz de Neval'e gittiniz.
Evet, gece kimse yokluğumu fark etmesin diye çalışma odamın ışığını açıp kapıyı kilitledim. Evde çalıştığım zaman kimse beni rahatsız etmez. Yokluğumu bile fark etmezler. Ben sadece konuşmak istedim. Ama her şey sarpa sardı. Alkım'ın çantası oradaydı. Belli ki yatıyorlardı.
İlişkilerini fark etmek için çok geç kalmıştım.
Niye anlamıyorsun Hayat teyze? Biz seviyoruz birbirimizi.
Hayır olmaz diyorum sana ya, anlamıyor musun? Asla olmaz.
Neden?
Çünkü ben sizi korumaya çalışıyorum da ondan.
Tabii yıllardır Alkım'la Ayda'ya yaptığın onca eziyet de onları korumak içindi değil mi? Şimdi sıra bana mı geldi?
Senin o annen olmasaydı bunların hiçbiri başımıza gelmeyecekti.
Kendine gel Hayat teyze, ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Sen de annen gibi konuşuyorsun.
Ne diyorsun sen ya?
Sen ne diyorsun ya, sen ne diyorsun? Seni annen kimden peydahladı biliyor musun? Benim kocamdan, benim kocamdan, benim!
Yalan! Alkım'la beni ayırmak için söylüyorsun.
Yalancı olan senin annen. Annen olacak.
Sen!
Ben! Birdenbire oldu yemin ederim. Gözüm kararmıştı. Kendimi kaybetmiştim. Önce ne yapacağımı bilemedim. Bir süre kendine gelsin diye bekledim. Ama Neval ölmüştü artık. Her şey için çok geçti. Çantayı ve ipi orada görürseniz Alkım'ı suçlarsınız diye düşündüm. Hemen çantayla ipi aldım. Cesedi çöpe atarsam belki bulamazsınız diye düşündüm. Ceset çok ağırdı. Zor taşıdım.
Sonra da götürüp çöpe attınız.
Evet. Görünmesin diye de üstünü örttüm. Sonra da hemen eve dönüp çantayı Alkım'ın odasına bıraktım.
Oğlunuz suçlanmasın diye çantayı alıp getirdiniz. Ama Neval'i boğduğunuz ipi getirip onun odasına bıraktınız, öyle mi?
O an ne yaptığımı bilmiyordum. Sabah aklım başıma geldi. Hemen Alkım'ın odasına gittim ipi almak için. Ama Alkım gece trekking için yola çıkmış. Her şeyin yeri değişmiş. İpi bulamadım.
Ne olur inanın bana. Yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Böyle olsun istemezdim.
Doğrusunu yapabilirdiniz. Olanları öğrendiğiniz anda boşanabilirdiniz. Gerçek de çok daha önceden ortaya çıkardı. Ve böylece kimse ölmezdi.